Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni kanalımın Allah izin verirse ilk videosunu çekeceğim. Trendyol'dan sipariş ettiğim ürünlerim var burada. Videodan önce geldi bunlar. Bir de birazdan büyük ihtimal bir tane gelecek. Şimdi ay nefesim gitti. Bunlarla şey yapmaya çalışacağım. Ya herkes zaten şunu biliyor. Motorlar burada. Artı eksi kutuplarını ters duruyormuş. Artı eksi kutuplarını birbirine değdirirseniz çalışır. Ben ters yaptım büyük ihtimalle. Evet. Çalışıyor. Bu arada ben bu linkleri koyarım. Hepsine iki tane geliyor. Bir tek kırmızıdan bir tane geliyor. Şimdi burada bir adet görüyorsunuz. %100 bir power bank'im var. Bu power bank, acaba şunu şöyle yapabilir miyiz? Bir dakika. Ben içeriden şey alıp geliyorum. USB soket. Böyle 3 adet alıp geldim. Şimdi bir ya şarj edilebilen pille pil yatağım geliyormuş. O yüzden o pil ve pil yatağımı bu videoda hem açarız. Hem de şey yaparız işte. Onu farklı bir videoda şarj etmeye çalışacağım. Şarj şeyini almadım. Şimdi burada 3 tane birbirinden farklı şey var. USB. Ben video öncesinde bayağı denedim. Yani şu şekilde tek portlu bu. Bir portunu çıkarttık. Ya ben kırıldı daha doğrusu. Çıkartmak değil de. Şimdi kırmızıya durmuş mu video? Ya, tamam. Siyahı da ya burada siyah port yok. Mavi porta takıyorum. Bu arada oruç tutanlar yorumlarda belli etsinler kendilerini. Şu anda taktım, bakalım çalışacak mı, çalışması. Farklı birkaç yol deneyeceğiz. Ve maalesef çalışmadı. Bir dakika, ben bir pense alayım şunu. Oh, odaya ışık girdi be. Şey camı. Şöyle bir pensimizi.
Şimdi ne yapacaktım? Bu arada pil yatağınız çalışmıyorsa onu nasıl tamir edebileceğinizi ve böyle nasıl ikili pil yatağı yani iki pili bağlayabileceğinizi göstereceğim. Sonraki videoda inşallah. Şimdi bunda çalışmadı. O yüzden söküyoruz bunu da. Şuradan diğerini alıyoruz. Bu arada hepsi çalışıyor. Söyleyeyim. Sadece bu motoru çalıştırmaya gücü yetmiyor galiba. Çünkü normal bunlar da oyuncak motoru da. Ben çalıştırmadığını anlayamadım. Ucuna bu arada şöyle taktım belli olsun diye dönüp dönmedi. Zaten sesinden belli oluyor. Şu ucu çıkmış abi. Şimdi. Bu arada şunların uçları içe gidiyor. Ve çekerek tazeleyebiliyoruz. Bu şekilde çalışmadı. Bir de bu şekilde deneyelim. Bu şekilde de çalışmadı. Bir de yeni şeyden söktüğüm var. Bir dakika. Şuradan kurtaralım bunları. Dün çalışmayan bir mouse'dan söktüğüm bir... Lan çık ha. Bir tane var. Şimdi onu da sizlerle beraber soyalım. Soymak için ben genelde dişimi kullanıyorum. Ama bir bakayım şunun olacak mı? Olmadı. Söktüm. Bakın. Şu ikisi bize lazım değil. Ay makas yok ya. Yani makasa gerek yok zaten. Bıçak var. Şöyle uçlarını açalım. Şimdi şunu sokete takalım. Olmazsa birkaç tane daha bak bulmaya gitmem gerek.
Bu video sadece sohbet, tanışma gibi olacak inşallah. Bir de aldıklarımı size gösteriyorum, o kadar. Çalışmıyor. Diğer kabloları mı denesem? Evet, diğer kabloları deneyeceğim. Şimdi yeşil, beyaz. Aa, yeşille beyaz kablolarımızı aldık. Şunların ucunu yine ben çekeyim. Bu arada bunları almak istiyorsanız zaten bu kablolar test kablosu diye geçiyor. Bazı şeylerde bulursunuz belki. Bu arada ben bunu prizle yaptım arkadaşlar. Priz şu anda içeride. Belki getiririm de. Of, prizle bir güzel oluyor var ya. Bunu deneyelim. Belki o fazla ısındığı için olmuyordur. Hop. Ya birader. Neden çalışmıyorsun? Çalışmıyor ya. Ama şunu alt köşe. Şuradan pilleri aldığımızda çalışıyor. Şimdi tamam, bu pillerle bir şey yapalım. Boş verin şu anda onu. Masayı da azıcık bir genişletelim. Şimdi bunlar bence iyi çekiyor. Yani çekiş yüzleri, çekiş ya dönme hızı çok fazla yani. O yüzden de mesela taş çeksin. Bir şey yapıyoruz. Tamam. Şimdi ben bir ip bir de çekecek bir şey bulup getiriyorum. Şimdi geri geldim. Lastik kestim, bulamadım çünkü. Şimdi bakalım. Çekecek. Stabile çeksin mesela.
Şimdi şunu da sabitleyelim buraya. Yani bunu kullanalım yine. Bu arada iki tane söyledim. Bunlarla çok büyük bir projem var aklımda. Tamam, şöyle dursun. Basit elektrik devresiyle bir şey yapacağız yine. Onun için hazırlıklarım var. Basit elektrik devresi yaptım. Birazdan da pil yatağım gelir. Onu videoda açmak istiyorum. Durur musun sen böyle? Durmazsın. Böyle durursun ama. Şimdi deneyelim. Aa, söktü. Tamam, tekrar şunu şuraya. Çok. Şimdi aa, burada tam. Şimdi hop. Sıkalım tamam. Şimdi ya silgi mi çeksin? Aha bu. Buldum. Evet, silgi. Bir dakika, sil şu. Şimdi şuna bağlayalım bunu. Çekebiliyor mu diye bakacağım. Sonra bir ip tedarik edeceğim birazdan. Tamam. Şunu şuradan çekelim çünkü.
3, 2. Kabloları yanlış taktık amına. Aa, çalışmıyor. Nasıl? Lan, çünkü diyeceksiniz bu mal neden böyle bir kanal açtı? Daha yeni anladım ben bunun ne olduğunu. İnşallah böyle. Yoksa pil mi bitti? Lan çık. Ya ben kabloları takamadım galiba. Ha, gücü yetmiyor. Silgiyi çekmeye gücü yetmiyor arkadaşımızın. Tamam, şu anlık ufak bir ara veririm. Diğer kargom geldiğinde onu deneyeceğim. Görüşürüz. Ufak bir ara. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi sizlerle beraber devamını çekeceğim. Burada dün gelen kablolarımla şöyle iki adet motorum vardı. Onları göstermiştim. Dur bir de pardon bir dakika. Heh. Şurada bir adet de 18650 şarj edilen pilimiz var. Bu pil işte Ankara'dan bunun şeyi geliyor. Ankara'dan bunun pil yatağı geliyor. Bugün yola çıkmış Ankara'dan, işte gelecek. Şimdi ben bunu azıcık kurcaladım. Şu etrafı azıcık toparlayalım. Şimdi bunu Şimdi bu pili azıcık kurcalamışım. Şarjı bitti. Bunun ileriki bölümlerde şeyini yapacağız. İleriki bölümlerde işte şarj edeceğiz bu pili. Bir dakika. Tamam. Ay bacaklarımı. Aa, küfür ettim ama. Şöyle mıknatıslarla şarj edeceğiz. Hatta ufak bir deneyelim bence. Hop. Şunu buraya. Bunu işte buraya. Aha. Şöyle bir. Aha. Böyle bir şeyi USB'yi artı eksi kutu şu anda yapmayı sadece deneyeceğim. Hatta bir power bank getireyim ben. Siz benimle beraber gelin power bank almaya şimdi. Bakalım power bank ne olacak mı? Aldım geldim. Iron Man izliyorum bir tarafta. Şu kısmı yapalım. Şimdi zaten yani şunu bir yani şunun şu bunu bir bebek dahi yapabilir. Artıyı artı kutbuna, eksi eksi kutbuna koyacaksınız. Kafam gitti bir an, pardon. Şimdi artı kısım bura diye biliyorum. Pilin hop burasına, bir de burasına takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şarj etmedim. Şimdi Video boyunca orada kalıp bakalım patlamazsak. Şimdi bu motorlar bildiğimiz RC motor. Hatta şunu sonra ben şarj edeyim. Bu RC motorları çalıştırmak için bir güç kaynağı ve şey gerek, yani güç kaynağı ve kablo gerek var. Bu powerbank'le çalıştıramadım. Şimdi ben harbi gerçekten şey yapmak istediğim için, bunun gerçek hızını görebilmemiz ama için şu anlık bilgisayardan alıyorum ama böyle gelişirse bu kanal şeyi almak istiyorum, böyle bilgisayar ya şey minik ofis enerji kaynaklarından alacağım. Onların ikisini üçünü birbirine bağlayarak yapabiliriz. Şimdi takmadan önce diğerinde şöyle acayip fazla mıknatısım var benim. Şu mıknatısları dün kulaklıktan söktüm. Acayip güçlü. Bu mıknatıslarla da aklımda bir şey yok. Makas nerede? Heh, burada. Şimdi şuradan bir tane benim top mıknatıs attım içine ben. O top mıknatısı çıkartalım. Şimdi şunun ucuna tık diye oturttuk bakın. Tık diye. <laughs> Ve diğer şeyi de aldık ve bunu buraya, acaba buna değdi. Bir şey olmadı, tamam. Şimdi bunu değdirmeye başlayan ikisini de şey yapacak. Görüyorsunuz. Acayip fazla koku çıktı bu arada. Pil yatağa gelince de ufak bir şey yaparız. Şimdi pil. Bu arada ben dün bir şey söylemiştim. Sadece bir tane kırmızı var diye. 3 tane de beyaz varmış. Daha yeni fark ettim.
Şimdi bunu şarj etmeye çalışacağım. Ya bir dahaki videoda inşallah. Böyle. Bu kadar aldıklarımı ufakça gösterdim. Bu kadar. Bir de şey geldiğinde onu da eklerim. Yani adı neydi? Batarya, pil. Ha, pil yatağı geldiğinde onu gösteririm. Şu anlık bu kadar. Bay bay.